Herkese merhabalar. Matematik Feneri tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile acil yayınları Matematiğin İlacı T Y T Soru Bankası'nda sayfa elli iki elli üçte bulunan Periyodik Problemler Test bir ile karşınızdayız. Toplamda on iki tane güzel sorumuz var. Hemen ilk sorumuza başlayacağız ama öncesinde kanalıma destek olursanız da mutlu olurum. Soru bir. Yukarıda bir takvim yaprağı görülmektedir. Bu takvim yaprağının gösterdiği tarihten iki yüz kırk gün sonrası hangi güne denk gelir demiş. Arkadaşlar bir hafta kaç gün? yedi gün. Değil mi? Her yedi günde bir aynı güne denk gelmeyecek miyiz? Kesinlikle evet. O zaman ben iki yüz kırkı yediye böldüğümde kaç hafta geçtiğini bulurum ve kalanını da ne yaparım? Bu güne eklemiş olurum. iki yüz kırkı yediye bölüyoruz. üç defa var yirmi bir. Burada otuz kalıyor. dört defa var yirmi sekiz. Kalan da iki. otuz dört hafta bu şekilde geçiyor ve otuz dördüncü haftada gene salıya geliyoruz. Ama iki gün ileri gideceğim için salı ile iki günü topladığımda çarşamba, perşembe olmuş olacak. Cevabın da C seçeneği geldiğini söylemiş olacağım. Mantık bu. Günlerde bir haftanın yedi gün olduğunu unutmamanız gerekiyor. Geldik ikiye. Vural yukarıda görünen dijital saatte kurmak istediği alarmı ekrandaki süreden dört yüz dakika sonraya ayarlıyor. Buna göre Vural'ın dijital saatinin alarmı saat kaçta çalacaktır? bir saat kaç dakika? bir saat altmış dakika. O zaman dört yüzü kaça böleceğiz? altmışa. Sadeleştirme sıfırları götürmüyoruz sakın. altı defa var diyoruz. üç yüz altmış. Burada da kırk kalıyor. altı saat kırk dakika sonra gideceğim. Bu altı saat kırk dakikayı ne yapabilirim? yedi saat eksi yirmi dakika olarak yazabilirim. Şimdi yedi saat sonra yirmi üç kırk beş olacak. Bundan bir eksi yirmi geldiğimde de yirmi üç yirmi beş cevabında E seçeneği geldiğini söyleyeceğiz. Tabii ki altı saat sonra yirmi iki kırk beş. Ondan sonra kırk dakika gideceksin. Bir on beş dakika var yirmi üçe orada. Sonra bir yirmi beş dakika daha gitmen lazım kırkı bulmak için. O şekilde de düşünebilirsin. Sıkıntı yok. No problem. Gelsin üç. Güvercin, güvercin üç nokta yukarıda güvercin kelimesinin periyodik diziliminde baştan dört yüz kırk beşinci harf hangisidir demiş. Güvercini şuradan ayıracağım. Kaç harften oluşuyor? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. dört yüz kırk beşi kaça böleceğiz arkadaşlar? sekize. Kalan bir olursa G, kalan iki olursa Ü, kalan sıfır olursa da N'ye gelmiş olacak mantık olarak baktığımızda. üç basamaklı bir sayı olduğu için sekizle bölünme kuralı zaten direkt bölme yapmak zorundayım. kırk dörtte sekiz beş defa var. kırk dört, kırk beşte sekiz gene beş defa var. Kalan beş olduğu için bir G, iki, üç, dört, beş. Kim gelmiş olacak? A seçeneğindeki R harfi geldiğinde söylemiş olacağız. Gel bakalım dört.
Bir çoban dört günde bir hayvanlarını otlatmaya götürmektedir. Hayvanlarını otlatmaya ilk kez salı günü götüren bu çoban hayvanlarını on üçüncü kez otlatmaya hangi gün götürür demiş. Şimdi arkadaşlar buradaki çok önemli bir soru. Öncelikle sorunun önemine dikkat edelim. Şimdi üç tane ilaç içeceksin mesela. Birinci ilacı içtin. Tamam, zaten onda, ondan önce bir zaman yok. İkinci ilacı içesiye kadar bir ara geçmiş oluyor. İkinci ilacı içtin. Üçüncü ilacı içesiye kadar bir ara. Yani üç ilaç için iki tane ara. Bak iki tane ara. Burada gördün mü? İki tane ara gerekiyor. O zaman biz birinci gün otlatmayla on üçüncü gün otlatma, on üçüncü kez otlatma yapmak istiyorsam on üç eksi birden on iki tane ara olacak bu şekilde. Yani şu şekilde düşünün bak. Aralar şunlar işte. on iki tane ara var. Ve kaç günde bir gidiyormuş bu arkadaş? dört günde. on iki ile dördü çarpacağız. Toplam kırk sekiz gün sonrayı soruyor bana. Bir hafta kaç gündü? yedi. İlk kez salı gitmiş. kırk sekizi hemen yediye bölüyorum. altı kere yedi kırk iki. Kalan da altı. altı hafta sonra gene salı. altı gün gideceğiz arkadaşlar. Zaten yedi gün gitsek gene salıya gidecektik. altı gün gitmek demek salıdan bir gün önceki olan pazartesi. Ya da sayacaksın çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar, pazartesi. Yani soruyu tekrar dönme artık. Soru netleşsin, net bitsin soru. Kafana takılmasın. Okey. Gelsin bakalım. beş. Yukarıda Barış, İlker, İsmail, Kadir ve Yunus'un birden başlayarak belirli bir düzenli tablo yazdıkları ardışık tam sayılar görülmektedir. Buna göre sayılar bu düzende yazılmaya devam edilirse tabloya bin yedi yüz yirmi dokuz sayısını kim yazacaktır? Bakın her beşte bir ne yapıyor sistem? Sıfırlanıyor. Barış bir, sonra beş fazlası, beş fazlası. Yani ben bin yedi yüz yirmi dokuzu kaça böleceğim? beşe böleceğim. E son basamağına bakmam yeterli. dokuzu beşe böldüğümde kalan kaç olacak? dört. Kadir hocam buradaki doğru cevap olacaktır diyoruz. Acaba soru Kadir hocam mı yazdı? Kadir hocama da buradan selamlarımı ileteyim. Gelsin bakalım altı. Bir alışveriş merkezinde Burçak dört günde bir, Nalan üç günde bir nöbet tutmaktadır. Burçak ve Nalan beraber ilk nöbetlerini çarşamba günü tuttuklarına göre beraber tutacakları on birinci nöbetleri hangi güne denk gelir demiş. Okey. Burçak dört günde bir nöbet tutuyor mesela. dört, sekiz, on iki, on altı diye gider. Nalan üç günde bir nöbet tutuyor mesela. üç, altı, dokuz, on iki diye gider. Yani bunların ekoklarını almam gerekiyor önce. Ekok dörde üçten ne gelecek burası? on iki. Birinci nöbetleri, birinci nöbet, sonra on birinci nöbet demiş. Yine ara sorusu. Kaç ara var burada arkadaşlar? on bir eksi birden on ara var. Kaç günde bir nöbet tutacaklar? on iki günde bir nöbet tutacaklar arkadaşlar.
on ile on ikiyi çarparsam kaç gün geçmiş olacak? yüz yirmi gün geçmiş olacak. O zaman yüz yirmiyi kaça böleceğim? yediye böleceğim. on ikide yedi bir defa yedi, beş, ellide yedi defa kırk dokuz, kalan bir olmuş olacak. E ilk nöbetlerini çarşamba günü tutuyorlarsa on yedi hafta sonra gene çarşamba olacak. Bir gün ileri gittiğimde cevabın perşembe, oradan da ne geleceğini göreceğiz. C seçeneği geldiğini görmüş olacağız. Haydi bakalım gelsin yedi. Zeynep kendisinde yeterli sayıda bulunan beş farklı renkteki oyuncak fasulyeleri aşağıdaki gibi yan yana diziyor. Zeynep fasulyeleri aynı düzende dizdiğine göre baştan iki yüz kırk üçüncü fasulyenin rengi nedir demiş. Sarı, mor, mavi, turuncu, yeşil, sarı. Ha, şuradan itibaren tekrar sistem aynı hale dönüyor. Kaç tane var burada? beş tane. Hemen iki yüz kırk üçü beşe böl. üç zaten beşten küçük olduğu için kalan üç olacak. Üçüncü sırada kim var? Mavi. Cevap da C seçeneği olarak geldiğini söylemiş olacağız. Mantık bu kadar. Gel bakalım sekiz. Bir basketbol takımı üç günde bir maç yapmaktadır. Basketbol takımı ilk maçını pazar günü yaptığına göre on dokuzuncu maçını hangi gün yapar demiş. Gene ara sorusu. Birinci maç, ikinci maç, nokta nokta, on dokuzuncu maç. Ara, ara beni. on dokuzdan biri çıkarttığımızda on sekiz tane ne var burada? Ara var. Kaç günde bir maç yapıyormuş? üç günde. on sekiz çarpı üç, elli dört gün geçmesi gerekiyor. elli dördü yediye bölüyorum. yedi kere yedi kırk dokuz. Kalan ne burada? beş. İlk maçın ne gün yapmış? Pazar. Pazardan artı beş gün daha ekliyorum arkadaşlar. Kim geliyor? Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Doğru cevap da B seçeneği geldiğini söyleyeceğiz. Mantık aynı. Hocam burada ilk maç değil de üçüncü maç dese yine ara mantığı aynı. on dokuzdan üç çıkaracaktın sadece. Değişen bu olacaktı. Gelelim dokuza. Bir duraktan ilk otobüs kalktıktan sonra her on dakikada bir otobüsler bu duraktan geçmektedir. Buna göre ilk otobüsle beraber altmış beş dakikanın sonunda bu duraktan kaç otobüs geçmiştir demiş. Her on dakikada bir otobüsler bu duraktan geçiyor. İlk otobüsle beraber altmış beş dakikanın sonunda bu duraktan kaç otobüs geçmiştir demiş. İlk otobüs geçiyor zaten. Birinci otobüs geçiyor. Sonra altmış beşte on dakika arada altı tane ara olması lazım. Yani burada iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane otobüs geçecek. altı ara olması için de birden yediye kadar gitmem lazım. Çünkü yedi eksi bir. Yani buraya x desen x eksi birin altı ara olması gerekiyor. O da x'in kaç olduğunu söyleyecek sana yedi. sekizinci otobüs yolda daha. Ya beş dakikası var. Hadi bakalım. Gelsin on.
Bir müzik grubu çıktıkları dünya turnesinde altı günde bir konser vermektedirler. Bu müzik grubu ilk konserini cumartesi günü verdiğine göre onuncu konserlerini hangi gün verir demiş. Birinci konser, ikinci konser, nokta nokta, onuncu konser. Kaç ara var? Ara. on eksi birden dokuz ara var. O zaman dokuz ara varsa her altı günde bir, dokuz kere altı elli dört gün geçecek. elli dördü gene yediye bölüyorum çünkü bir hafta yedi gün. yedi kere yedi kırk dokuz. Kalan ne olacak? Buradan beş. Ne gün vermişler? Cumartesi. beş gün geri aslında iki gün. beş gün ileri aslında iki gün geri demek burada mantık olarak baktığında. Cumartesiden iki gün geri gelirsen cuma ve perşembe doğru cevap Denizli. Veya ileri beş gün gidersen pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe olarak da söyleyebilirsin. yediyi tamamlayacaksın yani beş ileri ise iki geri. beş geri ise iki ileri gibi güne ulaşabilirsin. Gel bakalım on bir. Züleyha yeterli uzunluktaki bir ipe sırasıyla sarı, kırmızı, mavi, yeşil ve pembe boncuklardan birer tane taktıktan sonra aynı sırayla boncukları dizmeye devam ediyor. Buna göre Züleyha'nın ipe dizdiği yetmiş altı boncuğun rengi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi sıramız sarı, kırmızı, mavi, yeşil, pembe. Sonra gene sarı, kırmızı, mavi, yeşil, pembe diye gidiyor. Her beşte bir sıfırlanıyor. yetmiş altıyı beşe böldüğümüzde altıyı beşe bölersek kalan bir olacak. Bir de kim var? Sarı olduğundan dolayı cevabın A seçeneği geldiğini söyleyeceğiz. Ve geldik arkadaşlar bu periyodik problemlerdeki ilk testimizin son sorusuna. Birden başlayıp ardışık tam sayılarla numaralandırılmış kartların bulunduğu torbadan kartlar çeken Ömer, Salih ve İbrahim bir numaralı karttan başlayarak sırasıyla iki, beş ve yedi adet kart çekiyor. Ve her defasında tekrar başa dönerek aynı adette kartlar çekiyor. En son doksan beş numaralı kartı İbrahim çekiyor ve torbada kart kalmıyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Salih'in elindeki kartların numaralarından birisi olamaz demiş. Şimdi burada bir numaralı karttan başlayarak iki, beş ve yedi toplamda dikkat ederseniz iki artı beş artı yediden on dört kartta bir sistem ne yapıyor? Sıfırlanıyor. Yani sayıyı on dörde böldüğümüzde kalanın üç, dört, beş, altı, yedi olduğunda buradaki Salih'in numarası olmuş olacak. otuz biri on dörde bölüyorum arkadaşlar. İçinde iki defa var. yirmi sekiz kalan üç. Evet, Salih'in orada olmuş. Doğru. Bu olabilir. altmış üçü on dörde bölüyorum. Ee, kaç defa var? dört defa var. elli altı kalan yedi. Evet, bu da doğru. Bu da aynı şekilde doğru. yetmiş dokuzu on dörde bölüyorum. beş defa var. yetmiş kalan dokuz. Kalan dokuz olan yer İbrahim'e denk geliyor. Bunun olma şansı yok. Ama diğerlerine şöyle hızlıca bakıyorum. seksen dokuzu on dörde böldüğüm zaman altı defa var. Kalan beş uygun. doksan bir bunun iki fazlası olduğundan dolayı da kalan yedi olacak. Gene uygun. Bunlar e, uygun oldukları için yetmiş dokuz seçeneği on dörde böldüğümüzde İbrahim'in olduğu bölgeye düşüyor. Ve cevap C seçeneği olacaktır diyoruz. Evet, sayfa elli iki elli üçü burada bitirdik arkadaşlar.
altıda biri bitti sayılır. Yani yüzde on altı nokta altı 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 altıdayız kitabımızda. Umarım bitecek yani. İnşallah bitireceğiz. Ekim ayı içerisinde bitecek. Kendinize çok iyi bakın. Matematik Feneri'yle kaldığınız için teşekkürler. Bay bay.